Her ilçede, her bucakta, her anında hep yanında. Her şehirde, her sokakta, her anında hep yanında. Her solukta, her adımda, her anında hep yanında. Her anında hep yanında.
Sözünü suya değil, milletin gönül defterine yazarak arkasında duran parti ve ittifak biziz. Saymaya kalksak saatlerce sürecek vasıflarımızla ülkemizin dünü gibi yarınının da umudu, inşacısı, yol açıcısı yine AK Parti ve Cumhur İttifakı'dır. Teşkilatlarımızda görev alan sizler işte böyle büyük bir davanın mensubusun. Böyle büyük bir vebalin altındasın. Bu sorumluluğun gereklerini hakkıyla yerine getireceğiniz konusunda hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.